Arkadaşlar merhabalar. Bugün Emre Bol'un yazısını okuyacağız. Bakalım derbi ile ilgili yorumları neler? Öncelikle Mourinho'ya çok tepkiliydi. Mourinho'yla ilgili çok net, keskin ifadeler kullandı. Sadece gevezelik yaptığından falan bahsetti. Açıkçası Galatasaray taraftarını çok memnun eden bir konuşmasıydı TRT'de. Ama Fenerbahçe ile ilgili yaptığı tespitler de kesinlikle doğru. Ben katılıyorum yazdıklarına, söylediklerine. Ama bu maça gelene kadar yani derbiye gelene kadar hiç kimse Mourinho'nun bu şekilde knockout edilebileceğini düşünmüyordu ve kimse, ben dahil, ben de öyle düşünüyordum. Kimse bu kadar net ifadeler kullanamıyordu Mourinho hakkında. Ama tabii sonuca bakarak artık herkes istediğini rahat bir şekilde söyleyebiliyor. Biz de sonuçlardan yola çıkarak zaten yorumları yapabiliyoruz. Haliyle yazılanlar, çizilenler bir yerde hak edildiği için aslında söyleniyor. Bu anlamda Mourinho'nun acaba bir hamlesi olur mu? Yeni bir sistem, yeni bir değişiklik yapar mı? Çünkü sadece Galatasaray maçı özelinde bakmamak lazım. Zaten Galatasaray maçına kadar o 5 haftalık süreçte zaten Mourinho'nun oyun anlamında çok tatmin eden bir stili yoktu. Biz bunu şeye yorduk. Ya zaten Mourinho kötü oyun oynatır, iyi oyun oynatmaz ve skoru alır bir şekilde diye düşünüyorduk. Yanılmışız. Aslında Mourinho'nun bu kötü oyunun altında gerçekten kötü oyun var. Yani öyle savunma yapayım, estetik bir futbol göstermeyeyim mantığından ziyade henüz adapte edemediği bir sistem sorunu yatıyor. Yani öyle klasik Mourinho oyunu yoktu yani 5. haftaya kadar. Mourinho zaten Mourinho'luğunu gösterememişti. Ama biz buna şey dedik, yanıldık yani. Dedik ki ya Mourinho zaten böyle oynatır ama sonunda yener dedik. Ama Göztepe beraberliğindeki o sinyal çok barizmiş. Derbinin de fragmanıymış aslında. Onu anlamış olduk. Maalesef üzülerek söylüyorum ki Mourinho için alarm, tehlike çanları başladı. Bu olumsuz sinyal artık nasıl düzelir bilmiyorum. Ama anladık ki ve bir taraftar olarak da tarafsız bir gözle manipülasyonlara yenik düşmeden, atıyorum Bazı futbolcuların çok verimsiz olduğundan bahsettik. Dzeko'dan bahsettik. Szymański'nin aslında 10 numara olmadığından bahsettik. Yani Fenerbahçe'ye yakışan bir 10 numara olmadığından bahsettik. Mert Hakan, yani bu takımda ne işi var dedik. Tadic sağda çok etkisiz, solda daha iyi dedik. Maxim'in iyi hoş ama ayağında çok top tutuyor dedik. Yani bunların hepsini dedik ama Mourinho'yu daha tepeye çıkardığımız için asla toz konduramadık. Maalesef ki bu da bir gerçek. Diyecek bir şey yok açıkçası. Hemen Emre Bol'un yazısına geçelim arkadaşlar. Ne yazmış? Önce Tadic ile başlayalım. Sağ kanatta sol tarafta olduğu kadar etkili değil. Bu takım geçen sene 99 gol attı. Zaman zaman başrolde, zaman zamansa önemli yardımcı rollerdeydi. Dün sahaya bakıyorum, üvertür olmuş. Üvertür, oyalayıcı demek. Resmen ayağına top değmeden ilk yarıyı bitirdi. Ne yazık. Taraftarlar Atak Fener diye pankart açmışlar. İnanın onlar kadar cesur olamadı Mourinho. Kimse kusura bakmasın. Dünyanın en büyük teknik direktörlerinden biri olabilirsin ama hala bizim ligi bilmiyorsun. Ama eminim öğreneceksin. Belki yarın, belki yarından da yakın. Bu maçta oynayan futbolculara yazdığımı lütfen okutsunlar. Bakın kardeşim, Fenerbahçe kendi stadında çok az derbi kaybeder. Siz tarihe geçtiniz. Tarihe. Bu maça özel olarak hazırlanmaya gerek yok diyen Mourinho bazı şeyleri hala anlayamadı. Sen de Okan da bu büyük derbiye özel hazırlanmak zorundadır. Okan Buruk hazırlanmış, sen hazırlanamamışsın. Verilecek kartlarla ilgili çok fazla bir şey söyleyemem. Zira eksik kalmış bir rakibi yenmeyi kendime yediremiyorum. Eminim ki takımımın taraftarı da yedirmez. Sevgili Mourinho, taktın çağlara vazgeçmiyorsun. Geçen hafta sana maç kazandıran Becao'yu bilinmeyen bir sebeple yedek kulübesine atıyorsun. Kusura bakma, her şeyi bilme ihtimalin yok. Biz öğreniyoruz, sen de öğrenmeye devam edeceksin. İnan attığın penaltı penaltı değil. En azından ben inanmıyorum. Süper Lig'e hoş geldin Mourinho. Gevezelik değil, iş yap lütfen. Galatasaray'ın yenilerini durdurayım derken eskilerini unuttun. Takımına da unutturdun. Eskiler 2 yıldır şampiyon oluyor. Sonuca gitmek her zaman olmuyor ne yazık ki. Bazen cesur olman gerekiyor. Galatasaray'ı doğru oyunundan dolayı kutluyorum. Gerçekten hak edilmiş bir galibiyet aldılar.